Sudan'ın El Faşir kentinden katliam görüntüleri geldi. Sudan ordusuyla çatışan paramiliter grup Hızlı Destek Kuvvetleri iki bin sivili öldürdü, altmış iki binden fazla kişi yerinden edildi. Toplu katliam haberlerine karşı dünyadan acil ateşkes çağrıları yükseliyor.
İç savaş nedeniyle çatışmaların şiddetlendiği Sudan'dan katliam haberleri geliyor. Bölgedeki kaynaklar Sudan ordusuyla çatışan paramiliter grup Hızlı Destek Kuvvetleri'nin Faşir kentine girdiği ilk saatlerde toplu katliam yaptığını ve iki bin sivilin öldürüldüğünü aktardı. altmış iki binden fazla kişi ise yerinden edildi. Faşir kenti ülkenin batısındaki Darfur bölgesinde ordunun elindeki son kale olarak görülüyordu. Pazar günü paramiliter Hızlı Destek Kuvvetleri'nin eline geçti. Özellikle erkekler kurşuna dizilerek öldürüldü. Faşir kentiyle tüm iletişim hatları kesilmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde de H D K militanlarının El Faşir'deki bir hastanede tedavi gören dört yüz altmış kişiyi kurşuna dizerek katlettiği duyurulmuştu. Toplu katliam iddialarına karşı dünyadan acil ateşkes çağrıları yükseliyor.